Benden kaçamayacaksın Mustafa, gel teslim ol. Uzak dursana benden Joker, ne istiyorsun? Her şeyi söyledim sana. Daha eksik bilgiler var. Ah, üstüme kapı kilitlemek ha. Hiç sevmediğim hareketler. Aç şu kapıyı. Ah, git la, uzak dur. Anne arkadaşlar, ben şimdi ne yapacağım? Zeynep'e yeni yıl dönümü için laptop almıştım. Eve doğru giderken bu Joker çıktı karşıma. <laughs> Nereye saklanayım ki? Şu odada herhalde durabilirim. Ah, bir saniye. Telefonla küçük zombiyi arasam bana yardım edebilir herhalde. Çalıyor. Hadi aç oğlum, aç. Heh, açtı işte. Küçük zombi.
Efendim baba, nerede kaldı? Seni bekliyorduk kaç saattir.
Oğlum Zeynep'e hediye almak için çıkmıştım. Joker peşimde, beni yakalamak üzere, bir şey yap, yardım et bana.
Konuyu aç baba, geliyorum hemen. Ne oldu küçük zombi?
Mustafa'nın başı dertte mi yoksa?
Zeynep sen burada kal. Biz babamı kurtarıp geleceğiz.
Küçük zombi, bu işi polise bırak, sen çok küçüksün.
Ben babam için her şeyi yapayım. Bebek Sonic, tank hazır değil mi? Ana tankı ne yapacağız la? Karşımızdaki güçlü bir rakip. O Joker. Her şeyi yapabilir. O yüzden onu tankla durduracağız. Kimse benim babama bulaşamaz.
Benden kaçacağını gerçekten düşünmüş olamazsın değil mi Mustafa? Hangi odaya kaçtın lan? Aha buldum seni. Aa, beni nasıl buldun? Git lan buradan. Kaçamayacağım Mustafa. Bu ev senin sonun olacak. Şuna bir tuzağı yapayım. Ne oluyor lan? Cam çatlama sesi duydum. Yoksa kaçtı mı lan? Yok yok, kaçmamış. Beni kandırmaya çalışıyor. Ben jokerim. Hiçbir şeye kanmam. Hemen şuranın altına bu bir tuzağımı yapacağım. Dikenleri şöyle koy. Tamamdır. Diken hazır. Görünmeyen çim. İşte tuzak hazır. Bu evden çıkmak istiyorsa buradan geçmek zorunda kalacak. <laughs> Sanki bu şeyin sesini duyuyorum lan. O ne lan?
Anne sana bebek Sonic. Hadi acele etmeliyiz. Küçük zombi, Zeynep'in dediği gibi Kerem komiseri arasaydık o çözerdi bu meseleyi. Bu bizim meselemiz, anlasana. O Joker'in işini bitirmek için bu bir fırsat.
Demek benim işimi bu kadar bitirmeye niyetlisiniz. Şunlara da bir tuzak hazırlamalıyım. Hemen şuraya gaz. Buranın altına görünmeyen bir lav yapacağım. Tam bana saldıracakken anda bu tuzağa düşecekler. <laughs> <laughs> Joker'le oyun olmaz oğlum. Şurayı da şöyle love yapalım. Nasıl duracak görelim işte. Tam da istediğim gibi. Sınırlı yaratıcılık modundan Ghost Blue aldım. Hemen şöyle üstünü kapatıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bu taş görünümlü aslında görünmeyen blok. Joker'le oyun olmaz. Lan tank bana doğru geliyor mu ne? Sesi gelmeye başladı. Hemen kapat. Tamam işte hazırım. Şimdi o Mustafa'nın çıkmasını bekleyebilirim burada.
Alo baba, duyuyor musun?
Küçük zombi o tank sesi mi la? Ana sizi görebiliyorum çocuğum.
Senin için geliyor zombi baba. Sakin ol baba, olduğun yerde kal şimdi.
Oğlum dikkat et de yavaş gelin.
Aa, bu da ne? Aa, tuzak. Bebek Sonic çık. Yanıyorum küçük zombi, yanıyorum. Aa, bu tuzağı kim yaptı bize?
Anne Joker onların geleceğini biliyormuş. Küçük zombi ve bebek zombiye yardım etmeliyim. Geliyorum oğlum geliyorum. Hayır. Aa, Joker. <laughs> Bir taştan iki kuş. Hatta üç kuş mu desek? Küçük zombi, bebek Sonic ve Mustafa. Bizden ne istiyorsun Joker? Amacın ne? Amacım belli. Bana bildiğin her şeyi anlatacaksın. Uzak dur benden, yaklaşma. Gel bakalım avucuma. Aa! Uslu uslu kucağımda dur şimdi. İmdat! Bırak beni. Ne istiyorsun söylesene. Birazdan öğreneceksin ne istediğimi.
Hov hov, hoş geldin Joker baba.
Hoş buldum çocuğum.
Baba bize yemek mi getirdin yoksa? Uuu, mis gibi zombi eti. En sevdiğim.
Neden pis köpek salyalarını çekti üstümden? Dobermanlar bu sizin için değil çocuklarım. O benim için. Siz buranın güvenliğini arttırın, tamam mı? Eğer farklı gelişmeler olursa bana alo deyin.
Hov hov, merak etme Joker baba, burası bizde.
Ne istediğini söylesin artık Joker, uzatma bu meseleyi. Uzatma mı? Sizi yıllardır gözlüyordum. Yakalama fırsatım şimdi oldu. Bak burası benim evim. Burası da benim deney laboratuvarım. Geç bakayım şuraya. Bu elimdeki minicik tüy yardımıyla seni konuşturacağım Mustafa. Amacın ne senin söyle artık. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Lütfen yapma. <laughs> Gıdıklanıyorum. Çatlayacağım.
<laughs> Söyle <laughs> ne istiyorsan? Red Hulk'un yerini söyleyeceksin. Kerem Komiser ve ekibi onu nerede tutuyor? Konuş çabuk. <laughs> Red Hulk mu? <laughs> Onu öğrenemeyeceksin asla. Sen öyle san, gıdı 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 gıdı. <laughs>
Kerem komiserim, isteğiniz üzere Red Hulk'un hapishanesini daha çok güçlendirdik. Aferin size çocuklar. Red Hulk bizim için çok önemli. Onun asla hücresinin dışına çıkmaması gerekiyor. Çıkartın beni! Aa, kurtulacağım buradan!
Boş konuşma lan. Buradan hiç kimse çıkamaz.
Joker!
Acı etsene biraz bebek Sonic. Elimden geleni yapıyorum. Oh be, son anda çıktık. Babam nerede baba? Baba burada mısın? Ha? Ne burada tuzak var, dikkat et, gel şurada içeri girelim. Küçük zombi tuzak deşivi olduğuna göre zombi baba burada değildi ki. Nasıl değildi oğlum? İlla ki bir ipucu bırakmıştır babam. Buradaki camı kırmış anlaşılan. O zaman... He, burada bir yazı var küçük zombi. Bu laptopu Zeynep'e götürün. Örümcek adamı bulun, sadece o yardım edebilir Mustafa. Ah be zombi baba, keşke daha fazla şeyler yazsaydın la. <laughs> Örümcek adamı nereden bulacağız bebek Sonic? Ne bileyim ben be, ne bileyim ya. Önce şu laptopu bir Zeynep'e götürek de gel bir şuradan. Zeynep, al şu laptopu, Mustafa'nın hediyesi sana.
Mustafa nerede peki?
Giyecek Zeynep, merak etme. Hadi şimdi örümcek adamı nereden bulacağız?
Ben şehrinizin kahraman çocuğu örümcek adamım. Bu şehrin güvenliği benden sorulur. Bakalım tehditte olan ya da yardıma ihtiyacı olan birileri var mı? O da ne öyle? Orada yardıma ihtiyacı olan birileri var.
Küçük zombi şu yukarıdaki örümcek adam değil mi la? Dur bakayım. Ana harbiden o. O niye öyle baş aşağı duruyor ki? Örümcek adam. La baş aşağı durma oğlum. Kangren olacaksın.
Şehrinizin kahramanı geliyor. Evet çocuklar. Küçük zombi niye kaçtın ki?
Şey üstüme düşüyor.
Şimdi korktum.
Evet çocuklar, söyleyin bakalım örümcek abiniz size nasıl yardım edebilir?
Babamı Joker kaçırdı. Niye götürdüğünü bilmiyoruz. Sadece örümcek adamı boyun diye not bıraktı bize. Yardım edebilir misin ne olur?
Merak etmeyin, örümcek adam her koşulda yardım edebilir. O notu nerede buldunuz?
Takip et beni.
Sanırım hala konuşmaya niyetin yok Mustafa. Ah başım Joker. Ah vallahi beyin kanaması geçireceğim. Lütfen beni eski halime çevir la. Şu anda hiçbir şey düşünecek durumda değilim inan. Bundan sonraki konuşacağım cümle Red Hulk ile ilgili olmazsa hala baş aşağı durmaya devam edersin. Dobermanlar siz şuna göz kulak olun. Benim şekerim düştü. Lan kurabiye gel la buraya, yiyeceğim seni. Ah tamam tamam söyleyeceğim. Red Hulk'u ah Kerem komiser güvenlikli yeraltı lazer hapishanesinde tutuyor, tamam mı? Oldu mu? Oldu tabi oldu paşam benim. Dobermanlar hazırlanın, gidiyoruz. Yani beni normal halime döndürecektin. Sen biraz daha öyle kal. <laughs> Raduk geliyorum dostum.
Hov hov hov! Joker baba! Karakolun önünden giremeyiz. Baksana Kerem komiser ofisinde.
Gördüm gördüm. O zaman arkasından dolanırız biz de. Gelin köpeklerim. Buradan girebiliriz. Şurayı bir patlayıcı patlatacağım. Geri çekilin. İşte yolumuz açıldı. Ne oluyor lan? Bir alarm sesi geliyor.
Joker baba! Hov hov! Acele etmeliyiz. Polisler burada olduğumuzu farkına varacaklar.
Çakılın çocuklarım çakılın. O hücreye ineceğiz. Raduk burada mısın dostum?
Sesini duyabiliyorum Joker. Sağındayım.
Bu patlama sesleri de ne Nazım? Koş Kerem komisere haber ver.
Geliyorum Raduk. Az bir şey kaldı dostum. O ne lan?
Hov hov! Elmasla kapatmış akıllılar.
Bu elmas beni durduramaz. İşte kırdım. Reduk buradasın.
Çıkar beni dostum.
Elimi tut elimi.
Sen adamsın Joker. Benim en iyi arkadaşımsın.
Hadi buradan çıkalım çocuklar. Polisler bizi görmeden.
Joker, Red Hulk, olduğunuz yerde kalın. Buradan bir adım daha ileriye gidemezsiniz. Önümüzden çekil Kerem komiser. Sana zarar vermek istemiyorum. Denesene, denesene.
Raduk boş ver şunları, hadi kaçır bizi.
Olmaz öyle. Bunlar bizi takip eder. Aa, Hulk smash!
Aa! Kaçın!
Red Hulk eline sağlık. Kerem komiserden de kurtulmuş olduk.
Benden kurtulamayacaksınız. Göreceksiniz siz. Aa! Yürü Joker yürü. Gidelim buradan.
İşte geldik. Evim evim güzel evim. He, Red Hulk'ı kurtarmışsın. Tabi kurtaracaktım Mustafa. Ne kadar da sevinmiş gözüküyorsun. Buradan çıkacağım. Red Hulk, daha çok konuşacağımız şeyler var. İstersen biraz istirahat et.
Ben yeterince dinlendim. O örümcek adamı yok etmek istiyorum artık.
Merak etme, onun da zamanı gelecek.
Ana şimdi anladığım kadarıyla o notu bu evden buldunuz değil mi?
Evet.
Bu demek olur ki zombi baba yakınlarda bir yerde tutuluyor. Örümcek sinyallerim aktifleş. He? Benim aldığım kokuyu alabiliyor musunuz?
Burada köpek kokusu geliyor la. Evet, hem de çok fazla.
Çünkü içeride köpekler var.
Hov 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 hov! Saldırın, örümcek adam burada!
Bu köpekler Joker'in köpekleri. Konuşun şimdi Dobermanlar. Mustafa nerede? Anlatın.
Hov hov hov, asla!
Nerede babam, nerede?
Sakin ol küçük zombi. Bulacağız. Örümcek hislerim. Hı? Buranın altında olduğunu söylüyor.
Yavaş gidelim örümcek adam, ben korkuyorum.
Hov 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 hov! Joker baba! Alarmları çaldırın! Aa, buradalar!
Ne oluyor lan? Örümcek adam.
Sonunda ayağımıza kadar geldin.
Babamı bu yakında.
Oğlum uzaklaşın buradan, bu ikisi çok tehlikeli. Bence de Mustafa'yı dinleseniz iyi olur.
Siz de saçmalıyorsunuz be. Hemen ondan uzak durun. Alın bakayım size.
Ah, Radok depremini kullan.
Deprem sarsıntısı!
Bu sarsıntı da ne be? Örümcek ağ gücü. Ağlarımın tadına bak bakalım Joker.
Aa, sıkıştım ben burada Radok.
Joker'i rahat bırak!
Aa!
Ağlarımın tadına sen de bakacaksın Red Hulk. Şimdi küçük zombi ateş et ona.
Giber!
Oo, inanamıyorum! Hov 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 hov! Dobermanlar kaçın!
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Aşağıda. Giber
Heh, Mustafa iyi misin? Ah kuzucağım. Ah küçük zombi, bir an olsun gelmeyeceğinizi düşünmeye başlamıştım oğlum, notumu almışsınız.
Tabii artık baba. Örümcek adam olmasaydı seni bulamazdık.
Sağ ol örümcek adam, sen gerçek bir kahramansın. Ne demek, ben şehrinizin kahramanıyım çocuklar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Mustafa videoyu beğenmeyi unutmasın arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
İlk yarı sandığım sonunda da çok eğlenceli video çıktı. Evet arkadaşlar, o videoyu da tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.